Mikrofonda maçı anlatmaya, yorumlamaya, doksan dakika sizlerle beraber olmaya, yardımcı olmaya çalışacak ben Çınar Coşkun Önal. Alperen Doğan topun başında, yardımcılardan, kalecilerden işaretini aldı. Kendi yardımcılarına baktı ve Çorlu General Basri'de ilk düdük geldi. Alperen Doğan bir uzaklardan bir şut. Emre Şenal'ın kontrolünde out. Emre Şenal oyunu hareketlendirdi. Metin. Okan. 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 üçe iki. Kaleciyle karşı karşıya uzaklardan vurdu. Çok kötü bir vuruş Mehmet Yusuf Ocak'tan. Hızlı ataklarla ileriye çıktığımızda bizi rakibi hataya zorluyorlar ve hızlı adamlarıyla gelmeye çalışıyorlar ve uzaktan şutlarla. Uzaklardan bir şut. Henüz tehlike geçmiş değil. Bir şut daha ve top ağlarda. yedi numaralı mı? Orada bir anda boşta kaldı. Ama Metin'den Hüseyin'e. Hüseyin arkadaşlarının dağılımına, hala Hüseyin'de top. Volkan, Volkan oradan ortaları var. Volkan, Volkan geçti rakibini, yaptı ortasını. Mas hazırlandı Caner Doğan. Bir dahaki sefere inşallah olacak. Kaleyi yokladık Caner Doğan'la Osmaniye Kalesi'ni. Volkan, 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 Volkan ceza sahasına girdi. Bıraktı. Kendi vurabilirdi ama vurmayı denemedi. Volkan Ulu bir anda kaleciyle karşı karşıya kalmıştı. Pas vermeyi denedi. Birkan, Birkan uzun oynadı sol kanada. Tekrar Birkan o topa geldi ama Caner o alanı boşalttı. Masum, Masum. doksan numaralı karşı karşıya. Yan ağlarda. Erdem Onur Bektaş. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı sevgili spor severler? yirmi yedinci dakikada gerilerden geldi. Kaleciyle karşı karşıya.
Ve bir anda arkadaki, arkadan gelen oyuncu pozisyonu devam ettirdi Osmaniye'de. Yüreklerimiz ağzımıza geldi. Hadi, hadi artık oynayalım. Bir oyuncu yerde. Sağ kanattan çıkmaya çalışıyor Osmaniye. Uzun sol kanada. Topa yükseklik kazandırdı. Alperen! Gol! Alperen Doğan! Alperen Doğan beraberliği getiren golü attı. Beraberliği atan getiren gol kırk üçüncü dakikada Alperen Doğan. Bütün tribünler ayakta. Gol adeta geliyorum dedi. Ve kırk dördüncü dakikada Alperen Doğan'ın ayağından Çorluspor beraberliği yakaladı. Alperen Doğan'ın ligdeki dördüncü golü bu. Bir birlik, bera-, bir birlik beraberlik var. Dakika kırk dört. Caner. Bir anda fişi çıkalım, bitirelim artık. Bir gol! Mahsun! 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 Bitirelim bu işi dedik. Mahsun Çapkan! Ma- Mahsun Çapkan! Mahsun Çapkan gollerini atmaya devam ediyor. Fenerbahçe'de U on dokuzda on sekiz on dokuz gole ulaşmıştı bir sezonda. Mahsun Çapkan Çorlu'da hadi aslanlarım dedik ve o gol geldi. Dakika kırk beş, iki dakika içinde iki bir öne geçti. bir sıfır mağlubiyetten Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi. Kaleyi direkt gören yerden vurmak için pozisyon aradı ama vurdurmadık. Hadi Volkan. Volkan Ulu. Volkan. Atan yönlü sağ kanada. Haydi Caner Doğan. Caner. Caner. Erdem'in kafası. Gol. Gol geliyorum dedi. Erdem Onur Beytaş golün adı. Çorlu'da. Dakika. Erdem Onur Beytaş'ın golü var.
Osmaniye'de bir oyuncu değişikliği daha gelecek. Erdem Onur Beytaş'ın golü elli dokuzuncu dakikada geldi. İki oyuncu topun arkasında, Birkan'ı görüyorum. Diğer bir oyuncu daha var. Birkan, Birkan gerilerden direkt kaleyi denedi. Farklı olarak dışarı çıktı. Emre Şanal henüz topu oyuna sokmadı. Derinlemesine Alperen, Alperen, Alperen! Alperen! Alperen Doğan! Adeta fişi çekti, fişi. Osmaniye defansı farkı indirmek için gelmişti. Alperen Doğan topla buluştu. Ve Alperen Doğan skoru dört bire taşıdı Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedide. Yağmur yağıyor, yağmur gibi goller General Vasfi'de. Şimdi köşe atışı için işaret verildi. Karşıdan vurdurmayalım orada. Kendi kalesine mi? Nefesler ağza geldi, bir köşe atışı daha izleyeceğiz. Bilardo topu gibi adeta top dışarı çıktı sevgili spor severler. Alperen Doğan! Alperen Doğan! Alperen Doğan! Yağmur gibi goller Çorlu General Basri'de. Yağmur gibi goller. Etkilik yaptı Alperen Doğan. Üç gol. Alperen Doğan üçüncü golüne yetmiş altıncı dakika. He? Sinan Kurumuş'u görüyoruz. beşinci hafta Sinop maçında yetmişinci dakikadan on haftadır yok. Emirhan Kayar bıraktı. Kale çizgisinden çıkardılar. Alperen Doğan dört top yapacaktı kendi adına. Çorlu'da dakika yetmiş yedi o işaret verildi.
Sinan Kurum taç oldu Osmaniye'ye. Hemen kullandılar. Orada bir boşluk var ama Emre Şenol sezdi onu. Kale boş. Nefesler bir anda ağza geldi. Oyuna ikinci yarıda giren oyuncuları on numaralı. Çektiği şut az farkla dışarı. Bir anda orada defansta topu oyunda tutabilecek mi? Tuttu Osmaniyeli oyuncu. Çizgide geldi. Tekrar bir köşe atışı. Osmaniye arka arkaya bütün riskleri aldı. Bu ikinci köşe atışı bir dakikanın içerisinde sevgili spor severler. Dört farklı bir skor var General Basri'de. Yağmur var, şiddetli bir yağmur var. Karşı tribünlerde telefonlardan henüz atış kullanılmadı. Osmaniye F K arka direğe doğru boşta kalan top Emre Şenol yumrukladı. Tekrar ama orada bir düdük ve yardımcı hakemin bayrağı var. Ersin Erbay bayrağını kaldırdı. Offside'la başladı. Mahsun, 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 Mahsun yukarıya sağ kanada taşıdı. Oradan geliyoruz. Altıncı gol mü? Olmadı, geçmedi. Osmaniye çıkıyor. Emre. Artık gözler maçın hakeminde. Dediğimiz anda karşılaşma sona erdi.